Merhaba, programa hoş geldiniz. Dün Kılıçdaroğlu gece onda bir açıklamada bulunacağını söylemişti ve sonunda açıklamayı yaptı. Erdoğan'ın ailesinin TÜRGEV ve ENSAR Vakfı üzerinden Amerika'da kurdukları bir vakfa ya da derneğe para gönderdiklerini ve Amerika'ya kaçacaklarını ailecek söyledi. Herkes çok şaşırdı. Anormal bir şeyler olmaya başladı. Önce kaçma konusunda e, görüşlerimi söylemek istiyorum. Erdoğan kaçar mı, kaçabilir mi? Erdoğan'ı hangi ülke kaçtığında, yani iltica talebinde bulunduğunda, kaçmak sonuçta odur yani. E, gidip de öyle turist gibi oturamazsınız, Cumhurbaşkanı bile olsanız. Bir iltica talebinde bulunabilir. Ben bunu daha önce çok konuştum, çok da yazdım. Erdoğan'ı kabul edebilecek bir ülke yok. Neden yok? Birkaç nedeni var. Çünkü Erdoğan e, siyasi bir ilticada bulunamaz. Neden bulunamaz? Şimdi siyasi iltica, tamam, Erdoğan'a siyasi baskı yapılabilir. Seçimi kaybettiğinde e, mahkeme ve yargılanma e, olasılığı vardır ve olmalıdır da. Bundan dolayı herhangi birisi, hangi dünya görüşünde olduğu önemli değil, iltica edebilir. Hatta şunu bile diyebilir. Siyasi talebin dışında dini talepte bile bulunabilir. Tabii yani e, şunu söyleyebilir. Ben e, fazla Müslüman olduğum için, yani İslamiyet'in bütün şartlarını yerine getirdiğim için Türkiye laik bir ülkedir e, ve bana baskı yapılmaktadır diyebilir. Ve bunu da iltica e, ettiği ülke, gittiği ülkeye göre değişir ama e, mantıkla e, kabul edebilir. Doğru bir e, yaklaşımdır bu. Şaka söylemiyorum ve böyle olabilir. Avrupa'nın birçok ülkesi böyle bir ilticayı kabul edebilir. Dindarım, dinciyim, e, laik bir ülkede yaşamak istemiyorum, orada baskı görüyorum diyebilir. Ve bu, bu mantıklı bir açıklamadır yani ve mantıklı bir kabulü de var. Erdoğan'ın bu konuda şöyle bir çıkmazı var. Diyelim ki Erdoğan işte belediye başkanı seçildiğinde, yani siyasete tam aktif anlamda, yani bir idareci anlamında, yönetici anlamında katıldığı dönemde diyelim ki bin lirası vardı. Belediye başkanlığı bittiğinde bankada on bin lirası oldu. Yani harcadıkları dışında on bin lira bir artı parası oldu. E, o maaştan olabilir diyebilirsiniz. Diyelim ki yirmi bin lirası oldu, gene olabilir diyebilirsiniz. Ama beş yüz bin lirası olursa bu on bin lirayı e, afaki bir rakam olarak söylüyorum. Yani e, hiçbir mantığı yok. E, yuvarlak hesap diye düşünerek söylüyorum. Bunu siz beş bin deyin, elli bin deyin, fark etmiyor. Ama aynı orantıda büyütmeniz gerekiyor. Şimdi on bin lirası olan bir insan yerine beş yüz bin lirası olursa bu bir şüphe götüren bir rakam olarak nitelenir. Sonra başbakan oldunuz, işte beş yüz bin liranız vardı. Davalar açıldı belediye başkanlığından ama işte Dokunulmazlığınız olduğu için de bu davalar görülmemek üzere rafa kaldırıldı. İşte ilk dört yıllık başbakanlığınız döneminde o beş yüz bin lira oldu üç milyon. Tabii bu söylediğim rakamlar dolar üzerinden. Yanlış anlamayın yani koskoca baş, başbakanın Türk lirası olacak değil ya, dolar. Zaten büyük oğlunun sünnetinden dolayı aldığı ondan bir üç yüz küsür bin liralık borcu var zaten. Çok takmışlar yani oğlana. Keserken takmışlar. Altındı, zincirdi, paraydı, ne varsa takmışlar. Onu da sonradan bir kuyumcuya bozduruyorlar. Karşılığı rakam bu kadar. Yani delilli çalışmışlar o dönemde. Sonra o beş milyar, beş milyon dolar oldu. Şimdi beş yüz bini bir milyon yaparsanız biraz anlaşılabilir, e, çocuklar ticaret yapıyor falan filan. İşte gemicik almışsınız ona o dönemde. Gemicik ucuz çünkü. Bir şeyin başına cik getirdi mi küçülüyor, ucuzluyor. Mesela Erdoğan cik. Erdoğan böyle bir adam yani işte Cumhurbaşkanı. Ama Erdoğan cik dedi mi olmuyor. O küçülüyor. Onun için Erdoğan yani gemicik. Sonra ikinci dönem başbakan oldunuz. Bu sefer başka şeyler olmaya başladı. Yani böyle silahtı, satışlarıydı, ne bileyim ben MİT tırları ayağına, e, Sadat kuruluşları falan başladı. Böyle işler biraz büyümeye başladı. Ne bileyim ben e, Barzani, Neçirvan'dan petrol e, satışları falan filan böyle elli milyon, yüz milyon falan olmaya başladı. Neyse işte bu, bu rakamları böyle büyüttüğünüzde e, birdenbire grev sözcülüğünden dünyanın en zengin başkanları listesinde önü zorlamaya başladı. İşte burada iltica edemezsiniz. Bu kadar parayı nereden kazandığının hesabını dünyada hiçbir ülke başka bir ülkeye hesabını veremez. Kabullenemez de böyle bir şey. Çünkü orada artık siyasi iltica yerine bir e, üç kağıt ilticası e, ortaya çıkar. Uluslararası alanda ve Türkiye'de yargılanmamak üzere e, bir iltica ortaya çıkar ki o iltica pek kabul olunan bir iltica değildir. İade olunur genelde böyle ilticalar. Ticari iltica olmaz mı? Olur. İşte bu, bu Paris'e iltica etti Cem Uzanlar. Haklı da olsa, haksız da olsa Cem Uzanlar ticari baskı gördüler Erdoğan'da. Onu daha önce okumuş da görmüştü Turgut Özal'dan. O iltica edemeden holdingini batırdılar on beş günde. Niye? Turgut Sunalp'e destek verdikleri için. Şimdi ama başka bir şey olur. Amerika'ya kaçacak dediği kaçmak iltica değildir. Kılıçdaroğlu orada çok akıllı konuşuyor bence. Kaçmak iltica değildir. Erdoğan Amerika'ya iltica etmez ama kaçar. Orada bir şeyi daha çok düzgün söylüyor Kılıçdaroğlu. Herkes çok yanlış anladığı Gereksiz bir şekilde tartışıyor. Diyor ki çünkü Amerika'da hukuk var diyor. Hukuk olduğu bir yer. Evet, hukuk olan bir yer e, çeşitli nedenlerle, çe- çeşitli yasalarla Erdoğan'ın Amerika'da kalmasını sağlayabilir iltica etmeden. Ve bütün ailesini sağlayabilir Amerika'da kalmasını. Green Card vererekten. Tabii ben İngiliz aksanıyla söyledim ama Green Card falan yani ne bileyim ben işte. Erdoğan bunu daha iyi söyler. Bir Hindistan ziyaretinde miydi havaalanında İngilizce öğrenmiş. Ee, orada kendisini karşılayan işte başkan ya da cumhurbaşkanını Emine Erdoğan'ı gösterdi. This is my wife demişti. Hindistanlılar hiç yadırgamadılar çünkü aksan aynıydı. Konuşmayı bulabilirsiniz belki internette. Gerçekten öyle söylüyor. This is my wife. Şimdi Amerika'ya gelelim. Amerika Erdoğan'ı kabul eder mi? Öyle bir eder ki. Amerika Erdoğan'ı yıkmak istiyor ya. Hani muhalefeti getirecekmiş ya. Bundan daha hazırlık bir şey olamaz. Biden Erdoğan'a der ki gel senden görüşelim. Telefon mu etmek istiyorsun? Hemen aç. Telefona gerek yok. Hazırla bavulunu, ben sana burada daha başka giyim, kıyafet alırım. Atla gel. Fazla uçağı doldurma eşyayla, atla gel. Burada kal. Bırak siyaseti. Siyaset senin paranı götürecek, yıpratacak, bitirecek. Dünyaya da hakimim. Senin dünya uluslararası alanda yargılanmanı da istemem. Zaten Amerika kırk bir kırk iki ayrı ülke, hepsine gidebilirsin. Avrupa'ya gitmek zorunda mısın? Avrupa seni çok fazla sevmiyor. Gidip orada gözaltına alınma tehliken de olmaz. Amerika'da bir Meksika'ya gitmişsin, bir Brezilya'ya gitmişsin. Küba bile ses çıkartmaz. Burada kalabilirsin. Çok istiyorsan eski dostun olduğu için sana Fethullah Gülen'in kaldığı yerin yanında bir e, ondan yarım dönüm daha büyük bir arazi verip orada ev yaptırabilirim. Belki de vardır, bilemiyorum tabii. Böylece eski dostlar barışırsınız. Ben de bu iade miydi bilmem ne miydi falan tartışmasından kurtulurum der Biden. Şaka söylemiyorum. Kılıçdaroğlu'nun söylediği en mantıklısı. Hani bir e, sosyalistler biz aramızda deriz ya, dünyada sosyalizme e, en kolay geçecek ülke Amerika'dır. Çünkü kapitalizm ve emperyalizm bütün aşamalarını yaşamıştır ve yaşıyordur. O yüzden birdenbire sosyalizme geçebilecek en kolay ülke Amerika'dır. Ha, sosyalist var mı derseniz o ayrı tartışma. O yüzden de geçemiyor bir türlü. Ama dikkat edin, Demokrat Parti'nin içerisindeki sosyalistler ve e, sosyalistlerin atağı ciddi bir yükselmede Amerika'da, şaşılacak bir şey. Şimdi tabii herkes bu hem Amerikan hukukunu tartışmaya başladı falan filan. Televizyon programları ondan sonra yirmi ikiden sonra birdenbire ne yapacaklarını şaşırdılar. Tabii yandaş medya falan. Sonra kendi aralarında konuşacaklar. Tam e, Abdülkadir Selvi'ye C N N'de sıra gelecek. Şeyle konuşuyorlar, rejiyle konuşuyorlar. Rejiden işte Hasan, Fatma neyse kimse o an. Ha, öyle mi? Sayın Ömer Çelik mi bağlanıyor? Evet, bağlayın efendim. Ömer Çelik bağlanıyor. Kılıçdaroğlu'na e, laflar yetiştiriyor. Erdoğan hiçbir şekilde kaçmayacağını söylüyor. Fakat tabii ben de program yapıyorum. Ben de moderatörlük yaptım. Ömer Çelik benim programıma işte ne bileyim ben A K P Genel Sekreteri de olsa, sözcüsü de olsa ne şekilde bağlanır? Benim programıma katılanlar Ömer Çelik'le ilgili ya da A K P ile ilgili çok ciddi bir şeyler söylerler. Ömer Çelik de der, telefondan bağlanır der ki benim hakkımda, bizim hakkımızda, parti hakkında bir şeyler söylüyorsunuz. Aleyhimizde, Cumhurbaşkanı hakkında. Ben size düzgününü söyleyeceğim. Bağlarsınız. Ama A K P, Erdoğan ve işte kaçışla ilgili aleyhte hiç kimse bir şey söylemiyorken bana reji dese ki Ahmet abi nasıl oldu bilmiyorum ama Ömer Çelik görüşmek istiyor sizle. Ya ondan ilgili bir durum yok ki, herkes lehinde konuşuyor zaten. Derim ve bağlatmam. Şaka söylemiyorum, bağlatmam. Yani programın bir raconu vardır. Öyle her isteyen programın ortasında dalıp ben araya gireceğim, konuşacağım diye telefondan bağlanamaz. Neyse Ömer Çelik bağlandı çünkü panik başlamıştı. Bunlar konuşulmamış olsa Kılıçdaroğlu Amerika'ya kaçacak demez. Bunlar büyük bir olasılıkla konuşulmuş ve Erdoğan'ın bu konuşmaları Kılıçdaroğlu'nun kulağına gelmiş. Neyse Ömer Çelik anlattı anlattı, arkasından Numan Kurtulmuş. Yani Abdülkadir'e fırsat vermiyorlar. Abdülkadir onlardan daha iyi anlatacak. Çünkü Abdülkadir onlar gibi e, politikacı değil, gazeteci. iki bin on dörtte buna benzer bir şey söylediğini söyleyecek Kılıçdaroğlu'nun ama fırsat vermiyorlar. Ondan sonra başlıyor Numan Kurtulmuş anlatmaya, Erdoğan'ı savunmaya. Tabii Numan Kurtulmuş bunu yaparken Erdoğan'a buna benzer şeyler söylediğini unutarak konuşuyor. İşte onlar birbirine Numan Kurtulmuş başka bir partinin başkanı iken Erdoğan'a hırsız bilmem ne dediğini unutarak şimdi hırsız olmadığını ve kaçmayacağını bu paralı. Ha bir de şey diyorlar tabii, bu çok ilginç. Kılıçdaroğlu yalan söylüyor. Neyi yalan söylüyor? Elindeki belge sahte mi? Hayır değil. Ama şöyle yalan söylüyor. O belge legal belge, belge illegal belge değil. İyi de Kılıçdaroğlu bu belge illegal demiyor ki. Banka kayıt sayfasının illegali olmaz ki. Sonra ne diyorlar? Alçaklık yapıyor, namussuzluk yapıyor. Girin Amerikan bilmem nesine, dernekler masasına, ne bileyim ben emniyetine, Adalet Bakanlığı'na, Amerika'daki derneğin adını, gelirlerini yazın. Ya benim nereden gelecek durup dururken Amerika'daki bir derneğin içine girip de ona kim para göndermiş diye bakmak. Ve çok basit bir şeymiş ki. Bunu herkes yapabilir diye anlatıyor. Neyse Numan Kurtulmuş da yeteri kadar Erdoğan'ı savunuyor panik halinde. Tam moderatör işte şey diyecek, Abdülkadir abi kusura bakma ya bir türlü konuşuyor. Tamam diyor artık zaten kim konuşacak derken telefon çalıyor. Fahrettin Altun arıyor. Fahrettin Altun'a da bir hakaret yok. Fahrettin Altun'un A K P'ye bir hakaret yok. Erdoğan'a bir hakaret yok. Ama fırsat vermiyorlar ki adam savunsun orada Erdoğan'ı. Gazeteci olarak onlardan daha beter Kılıçdaroğlu'na hakaret etsin. Hakan Bayrakçı var orada. Programda var mıydı şimdi unuttum tabii. Zaten Ahmet Hakan var. Ahmet Hakan'a bir haritaya alıştırdılar. Elinde değnek. Kılıçdaroğlu fotoğrafının başında değnekle konuşma yapıyorlar. Onun programını yapacağım size. Ha, bu hafta yapacağım. Arkaya fotoğraf alabilir miyim bilmiyorum. Tabii oğlumla konuşacağım teknik olarak. Bir de değnek bulacağım. Bir su borusu bulurum. Gidip bir de bunun için değneğe para verecek halim yok. Fahrettin Altun da anlatıyor anlatıyor. Program bitti. Abdülkadir Selvi hala konuşamıyor. Savunamıyor aslanlar gibi Erdoğan'ı. Tam Abdülkadir'e sıra gelecek. Şamil Tayyar açıklama yapmış. Bir dakika Abdülkadir abi diyorlar. Şamil Tayyar'ın açıklamasını okuyalım. Şamil Tayyar'ın bitiyor, Abdülkadir böyle oh be konuşacağım derken Meclis Başkanı Şentop diyor. O çok enteresan bir açıklama yapıyor. Erdoğan kaçacak son kişidir diyor. Ya kaçmaz demiyor. Ama diyor bizi öyle bir soktu ki ben Erdoğan'dan önce kaçarım, Erdoğan kaçacak son kişidir diyor. Yani Erdoğan'ın öncesi kimler kaçar? Emine Hanım kaçar herhalde. Burak zaten kaçmış. Bunu kimse konuşmuyor. Burak İsviçre'de. Erdoğan Burak'ın Türkiye'ye gelmesini istiyor mu? Ailenin son önemli düğününde Burak Erdoğan niye yoktu? Hasta mıydı, iş mi çıktı yoksa Erdoğan mı istemedi gelmesini? Yoksa Amerika'daki vakıf yerine İsviçre'deki bankalardan mı uğraşıyordu? Ben şimdi İsviçre'yi bankaları yalnız bırakmayayım, düğün ayağına kardeşimi sonra tebrik ederim, yanaklarından öperim canım bir tanem. Ama burada aman abi bankaya gidip de bizim hesabı sorarlar mı dedi acaba? Amerika'daki o gönderilen legal, öbürü de legal mi? İsviçre bankalarındaki paralar. En önemli açıklama hangisinden geldi bilmiyorum. Hepsini birbirine karıştırdım. Abdülkadir Selvi konuşsaydı aklımda kalırdı ama Erdoğan uzaya git bir kişi göndereceğini açıkladıktan sonra Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamayı yaptığını söyledi. O da şunu mu demek istedi? Kılıçdaroğlu yanılıyor. Amerika'yı uzaya biz Erdoğan'ı göndereceğiz. Orada para yiyecek Erdoğan. Önceden de işte orada işte ne bileyim bar, disco, gece kulübü ya da işte cami falan yaptıracağız, rahat etsin. Bunu mu yapacaklar acaba bilemiyorum. Ama bir parti, bir iktidar ancak bu kadar panikleyebilir. O anda televizyondaki konuşan moderatör dahil beş kişi Erdoğan'ı savunup Kılıçdaroğlu'na yüklenirken niye araya hem Ömer Çelik, kanal kanal ama sonradan A Haber'e baktım.
Ve Kılıçdaroğlu'na ben dava açacağım. Bir açıklama yaptım, beni bir buçuk saat A Haber izletme durumunda bıraktı. Yani maddi değil ama manevi davayı Kılıçdaroğlu'na açacağım ben. Ben A Haber dinleyecek adam mıyım? Zorunda kalacak adam mıyım? Bu kadar mı düştüm diyeceğim ama mecburdum. A Haber'i dinlerken de kimse konuşamadı. Çünkü bir Ömer Çelik bağlanıyor, bir Numan Kurtulmuş, bir Fahrettin Aslan anlaşmışlar. Biri öbür kanaldayken öbürü öbür kanalda konuşuyor. Oradan gelince böyle çapraz kurmuşlar. Nasıl kanal kanal dolaşmıyorsun. Telefon elinde aç, teknoloji var. Teknolojiyi de bize Turgut Özal getirdiği yutturdular ya bir dönem. Sağ olsun arkadaşlarımız, abilerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz. Evet. Biden Erdoğan'ı evlatlık olarak alacak. Yaşlı tutuyor. En kolay bu. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Güle güle Erdoğan. See you later alligator, after a while crocodile. Bunun Amerikan aksanını söyleyemiyorum. Özür dilerim, anlamadıysan yapacak bir şey yok. Evet.